Şimdi matkap yaparsak önümüzü nasıl göreceğiz? Neyse bir yapalım da arkadaşlar, sonra anlarız artık yani neyin ne olduğunu. Ahmet'e bakalım ne yapıyor lan o? Oğlum kocaman otobüs yapıyor enayi arkadaşlar. Ben var ya hem küçük hem de etkili bir otobüs yapacağım. Hatta böyle uzun yapacağım arkadaşlar. Ve böylece böyle kıvrak yılan gibi olacak. Her yerden geçecek. Çok da uzun yapmayalım lan, dur birazcık küçük yapalım. Vallahi geçemeyiz ha, yemin ederim o kadar gelişmiş bir şey sistemimiz olmayacak çünkü. Delme sistemi. Giriş nereden olsun? Giriş arkadan olsun. Evet, arka kapıdan girelim. Buraya güzel bir kapı ekleyelim arkadaşlar. Oh, kapımızı da ekledik. Şöyle burayı da kapatalım. Hatta şöyle yapalım. Tamam. Oh vallahi çok güzel oldu. Bir şey diyeyim mi? Ben Amerika'daki okul otobüsünü iptal ettim arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Ben direkt dümdüz bir otobüs yapacağım. Mantıklı olan bu çünkü. Daha buna nitro falan turbo takacağız arkadaşlar. Efsane bir şey olacak bu. Çok iyi, şuna bakın arkadaşlar. Harika olacak ya. Ya yemin ederim efsane bir otobüs bizi bekliyor. Şuraya bakın, şöyle havayı delsin ve daha hızlı gitsin diye şöyle şeyler ekledim. Abi inanılmaz güzel durdu bu arada. Çok iyi. Şimdi buradan girdik. Burada bizi camlar beklesin. Şöyle camlar ekleyelim buraya. Buraları da kapatalım güzel bir şekilde. Şurayı da kapatalım. Aynı şekil bu tarafı da kapatıyoruz. Burayı da tamamen aynı yapıyoruz. Şimdi buraya oturma alanları yapacağız. Çok güzel olacak vallahi. Bir dakika. Şimdi şöyle koyduk. Şöyle koyduk. Tamam, üç kişilik bir otobüs yaptık. Burada da bizim oturma alanımız olacak. Çünkü buraya arkadaşlar birkaç kol falan ekleyeceğim. Böyle kontrol düğmeleri ekleyeceğim. O yüzden kendimize birazcık alan ayırmamız lazım. Tamam, arkada iki kişi olsun kardeşim. Mis gibi otobüs yaptık. Şimdi tekerlerimizi ekleyelim. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar yol tutuşu güzel olsun diye garip bir teker sistemi yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya acaba şöyle tekerleri koysam, arkaya da acaba büyük tekerler mi koysam yol tutuşu için? Abi olabilir bu arada. Bir koyalım da arkadaşlar. Şimdi karar vereceğiz bakalım. Şu anlık fena durmuyor. Baba baba Ahmet'e bak sen. <laughs> Ahmet de küçücük bir şey yapmış arkadaşlar. Şuna bakın. Yine de büyük lan bu arada. beş blok genişliğinde yapmış enayi. Şöyle dümenimizi de koyalım dümenden. Hop, dümenden bir dümen de koyduk. İşte bu. Bakalım bir nasıl oldu. Oy. Oğlum güzel oldu bu arada. Tahmin ettiğimden daha güzel oldu. Şöyle bir hızına bakalım. Hızı falan nasıl? Çok yavaş. Evet, buraya bir nitro takmamız şart arkadaşlar şu anda. Bu ne oğlum, aşırı yavaş gidiyor. Olamaz. Ee, burayı sistemi nasıl kuracağız? Tamam, şuradan kurmamız lazım. Okey. Hatta arkaya daha rahat koyabiliriz arkadaşlar. Evet, arkaya sistemimizi kurabiliriz. Haydi bakalım, let's go. Şimdi şuraya bir motoru koyalım arkadaşlar. Bakın şuraya motor bağladığımız anda görmüş olduğunuz gibi dönüyor ve bu motorun dönüş hızını arttırdığımız zaman çok hızlı bir şey elde edebiliyoruz. Şuna bakın. Bak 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 bak. Şimdiden dönmeye başladı deli gibi. Şimdi bunu şu anlık durduracağız. Şimdi buraya bir motor ekledik. Şuraya bir motor ekledik ve fren sistemi falan da eklememiz lazım. Abi çok güzel olacak. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir görünmezliğe geçip şu Ahmet'e bakmak istiyorum. Bu Ahmet'e taktım kafayı. Tamam, şöyle bir gidelim hızlıca, bakalım bir ne yapmış ne etmiş. Oha bu ne lan? Oo öne <laughs> Oğlum ne garip bir otobüs yapmış. Bu ne? O arkaya düğmeler koymuş. Bu düğmeleri çalacağım bu arada. Tamam şöyle gidelim. Ahmet nasıl gidiyor lan?
Ya bal lokum ballo oğlum çok güzel gidiyor ya. Yiyeceğim ben bu karavan karavan gibi oldu ama otobüs.
Hmm, Vay vay vay.
Yiyeceğim yiyeceğim. Ham ham.
Uzaktan görüyorum. Fena değil, fena değil. Uzaktan görüyorum.
Ne anlatıyorsun oğlum, sus lan.
Lan yanıyor galiba otobüsü. Dikkat et, dikkat et, yanıyor.
Yapma! Sen mi yapıyorsun?
Lan ben bir şey yapmadım. Yo, yangın oldu. Yıldırım çarptı herhalde.
Oğlum.
<laughs> Adem'in yaptığı şeye bakın.
Bekle lan, bekle lan.
Adem'in yaptığı şeye bakın. Oğlum bu niye bu kadar büyük bir şey yapmış arkadaşlar bu enayi.
Mis gibi oldu ha.
Ya vallahi arkadaşlar şu enayinin yaptığına bakar mısınız? Bir dakika. <laughs> Ben de buraya gizlice uzaktan kumandalı bir şey patlatmak.
Ya acaba buraya ne eklesem başka ya? Bence bir şey diyeyim. Buraya şöyle bir kaş ekleyeyim.
Kaş ekledi.
Mis gibi oldu. Mis gibi.
Çocuk gitti kaş ekledi. Arkadaşlar şimdi buraya uzaktan kontrol edebileceğimiz bir T N T sistemi kuracağım. Ve bunu patlattığımız anda var ya, yarı yolda kalacak enayi. Şimdi normal T N T'mizi biz bir alalım şöyle. Yalnız görünmezliğimiz bitiyor. Bir dakika. Görünmezliğimizi şuradan bir yenileyelim hemen hızlıca. Tamam, yeniledik.
Benden iyisi olamaz bu hayatta. Vallahi bak.
Ne diyorsun lan, oradan konuşuyorsun?
Konuşma lan ezik Emirhan'a bak. Ezik mal. Özürlü. Salak.
Bo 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 bo. Nerede ya arkadaşlar, bomba arıyorum. Abi cidden uzaktan kontrol edebileceğimiz bir bomba yok ya. Neyse kendi sistemimizi kendimiz kuracağız artık, yapacak bir şey yok. Şimdi bunu neresine kurabiliriz ki? Bunun tepesini çaktırmadan şöyle kapatsak. Aa, Adem fark etmeden. Bir dakika, hoppala şöyle. Bir dakika.
Ne oldu lan?
Ya fark etti arkadaşlar. Nereye yapabiliriz ki? Bize gizli bir oda lazım. Oha bir dakika, bu aşağıya yapabiliriz aslında.
Buraya motor mu koysam yoksa boş mu bıraksam? Çok büyük oldu bir de buraya. Ne yapsam? Hmm. Bence boş bırakayım ya.
<laughs> Öyle patlatacağım ki burayı. <laughs> Adem görecek bakalım neresi boş kalacak, neresi boş kalmayacak. Şimdi tamam, buldum arkadaşlar ne yapacağımı. Bu koltukların altına T N T'leri döşeyeceğim, tamam mı? Bak burada bir koltuk var. Buraya T N T'yi döşedim. Sonra şuraya döşeyeceğim. Başka neresi? Şurası var. Şuraya döşeyeceğim. Sonra buraya. Çok güzel. Şimdi dışarıdan görmesin diye de şöyle merdiven koyacağım buraya. Nerede? Ah tamam, burayı direkt şöyle kapatabiliriz. Okey, çok güzel. Şöyle aşağıdan da kapatalım şöyle güzel bir şekilde. Hatta dur, aşağıdan kapatmayayım çünkü aşağıdan bağlama sistemi koyacağız. Of var ya, profesyonel bir tuzak hazırlıyoruz resmen. Oğlum ya ne kadar kötüyüz. Tamam. Şimdi buraya T N T'leri koyduk arkadaşlar. Bu T N T'ler burayı mahvetmek için yeterli zaten. Çok zaten mahvolacak burası. Şimdi buraya uzaktan kumandalı redstone düzeneği yapıştıracağım. Şöyle hepsine yapıştıralım ve şöyle T N T olarak işaretleyelim arkadaşlar.
Beyler.
Efendik.
Bitti benim yerim.
Ne var?
Bitti benim yerim.
Bitti mi?
Arkada arkada suyumu içiyorum şimdi bir dakika.
Aa. Ne kadar hızlı bitirdin.
Kesin kötü bir şey yaptı.
Ne kadar hızlı bitirdin Adem.
Tabii ki oğlum.
Güvenliği falan nasıl? Güvenli mi?
Güvensiz ama hızlı. Hadi bakayım.
Çok iyi, çok iyi. Bir dakika arkadaşlar, şurada bir deneme yapmamız lazım. Şimdi buraya şöyle koyduğumuzda, sonra buraya şöyle koyduğumuzda, burayı çalıştırdığımızda şurası ateşlenmiyor. Burayı şöyle yaptığımızda yok. O zaman şunları alıcı olarak işaretleyeceğiz ve böyle yaptığımızda çalışıyor. Okey. Şimdi o zaman yapmamız gereken şunları alıcı olarak işaretlemek. Abi çok güzel.
Kendimi şu anda çok kötü bir adam gibi hissettim. Kötü kahraman. Tamam, hepsi hazır arkadaşlar. Şimdi komudumla direkt patlayacak ve çok güzel olacak. Tamam, bunlar şu anlık kalsın. Okey. Şöyle hatta kumandamızı da alalım. <laughs> Nerede kumandamız? Abi çok eğleneceğim ya. Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Bayılıyorum ya böyle. Böyle troller var ya, beni ayakta tutuyor resmen. Hah, kumandamızı da aldık. Tamam arkadaşlar. Şu anda bu kumandada herhangi bir şeye bastığım anda direkt patlayacak burası. O yüzden bu kumandaya şimdilik dokunmayacağım. Şöyle yarış başlamaya yakın patlatmayı halledeceğiz çok güzel bir şekilde. Şimdi en son buraya çok güzel turbo sistemi yapacaktık. Hemen bunu da halledelim. Şimdi buraya da şöyle kumandamızı ekledik arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Buna bastığımız anda turbolarımız açılacak harika bir şekilde. Çok güzel. Ahmet, hızı nasıl lan sen? Oğlum bu ne lan? Senin araba yamuk. <laughs> Oğlum bu ne?
Lan oğlum dur lan, tekerleği yapıyorum.
Yamuk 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 yamuk. Allah o.
Allah. Bekle, hızını göstereyim.
Arkadaşlar bir dakika. Oğlum buraya acaba uçan pervane mi koysak? Mesela yet.
Bak bak.
Ne oluyor lan? O ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Oğlum bekle bekle. Sen daha araba görmemişsin. Sen daha otobüs görmemişsin. Sana ben bir yarış otobüsü yapayım ya. <laughs> Allah Allah.
Göreceğiz.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar şey diyeyim mi? Öyle bir ayar yapacağım ki şimdi bu bu otobüste geri vites bile olacak. Bildiğin vitesi geriye takabileceğiz. Çok güzel olacak gerçekten. Allah, sakin ol. Sakin. Şimdi geri vitesimizi nereye takalım? Tamam, geri vitesi de şuradan yönetebiliriz arkadaşlar. Okey. Şimdi buna bastığımız anda ne oluyor? Şöyle bakalım. Hiçbir şey olmadı. Bir dakika. Çünkü şuna sağ tık yapmadık. Okey. Şimdi buna bastığımız anda bir teker gidiyor. Allah kahretmesin. Her şey mahvoldu. Geri vitesi boş veriyoruz. Geri vites kesinlikle boş vermemiz lazım arkadaşlar. Vallahi olmadı. Çok hatalı bir şey çıkardı. O yüzden ne yapıyoruz? Boş veriyoruz. Şimdi bunun hızını bir altmış yapalım denemelik. Şöyle bakalım. Allah, birazcık hızlandı. Şöyle bir dönelim arkadaşlar. Bas bakalım. Bas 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 bas. Çok güzel. Bunu altmış yaptık. Şunu da eksi altmış yapacağız. Bir dakika, şuna basalım. Şu anda ne oldu? Durdu mu? Aha, durdu arabamız. Çok iyi. Tam istediğim gibi ilerliyor şu anda. Allah, dur lan dur. Lan bu niye durmuyor? Lan. Aa! Bunun durması lazım. Aa! Arabam gidiyor. Lan oğlum dur dur.
Emirhan.
Ne var?
Allah!
Ne oluyor?
Arabanın içinden geçiyordum.
Ya arabamın içinden geçme kardeşim, geçme ya. Geçen geçti zaten bu arabanın içinden.
Dur kardeşim geçme.
Heh, tamam bir dakika.
Allah!
Şu anda olacak. Buna bastığımız anda duruyor. Lan dur. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Tamam, şu an çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunun hızını şöyle arttırdık. Bununkini de böyle arttırdık. Şöyle. Şimdi bastığım zaman Allah geri gidiyor. <laughs> Dur dur dur.
Lan bu ne? Bu hız ne?
Oğlum sen ne sandın? Bak bak bak. Kendine iyi bak Ahmoş.
E ben lan
Görüşürüz. E sen? Ne oldu? Ne oldu enayi?
çok hızlı. Bekle lan, geliştireceğim ben de.
Ya gözün Gözün otobüs görsün oğlum. Vallahi sistem kurdum burayı, sistem. Şimdi arkadaşlar burada kumandamız da var. Rahat olun. Şimdi şöyle bir otobüsümüze bakalım. Ne eksik otobüsümüzde? Hah, öne patlayıcı eklememiz lazım. Şimdi bir düğmeye basacağız ki öyle bir düğme olacak ki buna bastığımız zaman patlayacak. Bir dakika, şöyle buraya fırınlar da eklemem lazım arkadaşlar. Bu fırınlar da ekstra olarak hızımızı arttıracak bizim. Motor ekliyoruz buraya. Şöyle kömür bloğu da koyalım içine. Oh tamam.
Tekeri kırdık. Tamam, geri koyduk. Sıkıntı yok. Tamam, her yere fırın da koyduk. Bakalım bir normal hızımız nasıl şu anda. Şöyle güzel, gayet güzel. Dönüşümüz nasıl? Abi dönüş çok kötü arkadaşlar. Vallahi dönüşümüz biraz iğrenç. Ama bakalım inşallah ilerleyebiliriz. Hatta baktık ilerleyemiyoruz. Şöyle arkadaşlar bir sandık alalım ve bu sandığın içine de go kart arabası koyacağım. Ne olur ne olmaz vallahi arkadaşlar. Bir, her zaman bir C planımız olsun yedekte. Buraya bir sandık koydum. Tamam. Şimdi buraya güzel bir araba koyalım. Balkabağı arabamızı koyalım. Tamam, arabamızı koyduk arkadaşlar. Vallahi ne olur ne olmaz. Şu an hiçbir şey güvenim yok. Hele bu yaptığım otobüse hiç güvenim yok. Bu ne oğlum? Ama bak bu hızı çok iyi ha. Şuna bakın. Allah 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 Allah. Dal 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 dal. Ahmet geliyorum.
Ne oluyor?
Boom.
Enayi ne yapıyorsun?
<laughs> Arabanı kaçırıyorum oğlum. Ne yapıyor olarak gözüküyorum.
Oğlum patlatayım mı?
<laughs> Hayır hayır, sakin ol. Tamam tamam.
Sal arabamı sal. Yapamıyorum. Yapı yapamıyorum.
Allah Allah.
Sen istedin. Sen istedin.
<laughs> Dur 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 dur, kaçırıyorum arabanı. Tamam tamam, durdurdum durdurdum. Hadi git hadi. Hadi var git var git hadi var git. Burayı açtım arkadaşlar.
Öteki dünyaya gönderdin benim aracı biraz.
Vallahi birazcık öyle oldu da olsun. Buraya arkadaşlar roket alacağım.
Gel lan.
Bir dakika, bu roketlerle önümüzü açabiliriz. Evet, çok mantıklı. Aa çekil. Şöyle atsak mesela roket. Aha çok güzel. Vallahi deliyor arkadaşlar. Harika. Bu roket sayesinde önümüzü harika bir şekilde açabileceğiz. Şöyle roket koyduk. Mermisini de alalım bunun. Tamam. Aa ne yapıyorsun? Aa lan ne yapıyorsun?
Adam olacağız lan.
Gel gel, yetişebilirsen gel. Aa ne oldu? Ne oldu? Kaldın mı öyle enayi gibi arkalı, arkalarda?
Sus lan. Sus.
Oğlum benim arabam çok hızlı, çok. Şöyle arkadaşlar tam Ahmet'e doğru isabet aldım. Allah! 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 <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan.
Oğlum bak kaç tane tekerim var. Artık manevralarım da daha iyi.
Oha! Lan ne kadar zekice. Kral ya. Tam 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 beni düşünmüş ya.
Bak çok hemen dönüyorum bak.
Bir dakika.
Ya ne yapıyorsun?
Ne?
Patlatırım.
Hayır.
Yapamazsın, yapamazsın, yapamazsın.
Hayır yaparım. Bal gibi yaparım bu arada.
Ne yapıyorsun?
Hatta bak <laughs> bak manevramı arttırmak için ne yaptım?
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yaptım? Bakayım mı manevrama? Şöyle artmış mı? Oğlum manevram çok iyi arttı bu arada. Şuna bakın arkadaşlar. Harika. Ahmet sen ne kadar zeki bir insansın ya.
Öyleyim de seni gibi mallarla işte uğraşıyorum.
Ya ya ya.
Beyler ben bitirdim otobüsümü, koydum da içeri. Gelin bakayım, sizi bekleyeceğim enayiler.
Allah Allah.
Bekletmeyin beni.
Bekle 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 oğlum sen bittin, bir dakika. Şöyle arkadaşlar alalım güzel güzel otobüsümüzü. Ahmet seninkini de alayım mı lan? Seninkini de alayım mı?
Hayır. Ya yapı yapıyorum.
Dur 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 şöyle al. Al oradan alırsın.
Sunucu, sunucu bey, sunucu bey.
Oradan alırsın.
Allah'ın belası seni.
Bekle bekle. Hop şuradan alırsın, şuradan.
Ne yapıyorsun abi ya?
<laughs> Şuradan. Şuradan alırsın.
Dalga geçiyor adam ya.
Al lan, al hadi. <laughs> Al hadi.
Ben de havada bu ilmi yaparım.
Şöyle bir dakika, şöyle bırakırım, al yap.
Beni hiçbir şey durduramaz.
Oha manyağa bak, havadayken bu build yapıyor. Ben de o zaman al böyle yere. Allah! Ne oldu?
Ne yapıyorsun mal?
<laughs> Ne oldu?
Hayır.
Nereye gitti?
Boşluğa gidiyor. Boşluğa gitti.
Tuttum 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 tuttum, bir dakika, sıkıntı yok.
Aptal.
Sıkıntı yok, tuttum.
Seni döverim. Dur. Dur bekle.
Bekle bekle, orayı nasıl açacağız?
Üstünü açacağım. Üstünü açacağım.
Tam aç orayı, aç. Komutla aç.
Komutla açacağım. Dur dur. Hareket ettirme geri zekalı.
Bekle bekle, ben yaklaşıyorum.
Dur da bıraktın.
<laughs> <laughs> Bekle, alacağım alacağım. Tamam tamam.
Salak. Dur bir dur dur.
<laughs> Komutla aç, komutla. Komut. <laughs> Ha aç, biraz daha aç.
Getir.
Ha şuradan.
Sığmadı sığmadı şişko arabam.
Dur dur, sığdı, çıktı çıktı.
Heh.
Al şimdi şuradan ya, Allah Allah.
Ya Allah mal ya.
<laughs> Oğlum korktum. Allah, ne yaptım? <laughs> Ne yaptım, nerede?
Delisin ya.
Pardon pardon. Gel şu arabanı getireyim ya.
Ya bak bak.
Gel gel.
Yapı yapamıyorum, yapı yapamıyorum.
<laughs> Bekle lan, bir şey olmaz, Allah Allah.
Bekle ben de senin arabanı tutup uzaya fırlat.
Hayır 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 hayır. Çok emek verdim ona, hayır.
Beyler sizi mi bekleyeceğim lan?
Evet. Şaka yaptım.
Sen arabanı bıraktım Ahmet ben.
Nereye nereye?
Berhudar, berhudar ol, berhudar ol. Allah oğlum, ben senin arabayı yere attım ya. Ya bu nasıl bir araba ya?
Emirhan.
<laughs> Vallahi dur.
<laughs> Oynama benimle. Emirhan.
Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki.
Emirhan araban elimde ha.
Geldim geldim. Vallahi geldim. Koydum bak şuraya. Ha şuraya bırakacağım arkadaşlar şu Allah'ın belası arabayı ya.
Nereye?
Ya hangi arabayı tutarsam senin araban geliyor ya. Bela oldu.
Salaksın.
Bana bela oldu ya araban. Bir dakika, kendi arabamı tutacağım.
Olur. Yarışta daha çok bela olacak.
Hadi lan oradan. Ne oluyor? Şöyle bak, sakin bir şekilde kendi otobüsümü aldım. Oh be. Son Allah Allah, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oğlum ben malım herhalde ha.
Emirhan otobüsü bozmuşsun Emirhan. İleri gidince geriye gidiyor, geri gidince ileri gidiyor. Emirhan otobüse ne yaptın Emirhan?
Alış bunlara, alış bunlara paşam. Beyler yol açın. <laughs> Adem yol aç.
Oo.
Yol aç, Allah Allah. Yol açın. Ahmet yol aç.
Allah'ım otobüsü bozdu.
Yol aç, yol aç.
Allah'ım Allah'ım. O...
Yol aç, yol aç lan.
Emre atarım bak, yemin ederim atarım onu.
Oğlum yol aç lan. Dur tamam tamam, sakin sakin, tamam koydum ben. Ben koydum. Tamam, sıkıntı yok.
Bu kovboy olacak. Ee, ben anlamadım bu işte. Küçültelim la bunları, bir dakika küçültmeyi deneyeceğim.
Nasıl küçültüyorsun oğlum? Manyak mısın oğlum sen?
Ya küçültülmüyor mu? Küçültülür bence ya, bir dakika.
Oğlum bir dakika şöyle basayım bir. Aha çok güzel gidiyor. <laughs> Arkadaşlar Adem'in orada T N T'leri var hala, enayi. Hadi başlayalım ya.
Neyse hadi hadi başlayalım.
Ya!
Ne oldu Ahmet?
Harbi en önde benim. Aa.
Emirhan şu arabayı bir düzgün koy. Allah rızası için.
Tamam bekle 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 bir dakika.
Aa, aa.
Ya ba... Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Dur düzelteceğim. Ne tarafa?
Bam.
Oğlum ne yaptın sen buraya? Bunun içine bakacağım.
Ben düzelteyim mi?
<laughs> Bu, bu nasıl bir araba? Dur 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 sen elleme.
Oğlum sus lan.
Ya da yap. O taraf değil, diğer taraf. Evet tamam, koy oraya. Hadi başlayalım.
Allah'ım Allah'ım şükürler.
Hazır mı herkes?
Hazırım.
Aynen öyle.
Şükürler olsun.
Hazırım.
O zaman kapımı da kapatayım, kem gözler görmesin beni. Ve yarış üç deyince başlıyor.
Görecekken gözler seni.
Bir dakika şöyle. Dur dur vurma. bir iki üç başla.
Tamam.
Haydi bakalım. Yarış başladı arkadaşlar. Ben şuradan kestirme yoldan dönüş sağlayacağım.
Ya aynen aynen enayi enayi.
Allah sağlayamıyorum.
Hayır.
<laughs> Bir dakika.
Oğlum biz burada nasıl geçeceğiz?
Ya <laughs> böyle yarışım olur.
Oradan geçeceksin oğlum bir şekilde. Ahmet çekil. Çekil lan.
Ne yapıyorsun?
Sıkıştım.
Bir dakika arkadaşlar, suikastimize başlıyoruz. Adem!
He.
Adem! Otobüsüne son kez bak, enayi.
He.
O patlattım. T N T'leri açtım valla.
Lan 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 T N T.
<laughs> Aa, oo, patlattı.
Hayır Ah, ah, ah!
<laughs> Oha.
Allah'ın belası.
Bir dakika.
Allah'ın belası. Ben götürüyorum bunu. Ben götür tamir edeceğim. Hayır, hayır, hayır. Ah!
Ne oluyor? Ne oluyor? Gençler kendinize iyi bakın. Ben buradan kaçar. Adios amigos Geronimo.
Ah, hayır.
Vallahi gidiyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Ya böyle bir şey mi var?
Var oğlum, siz de yapsaydınız. Görüşürüz. Bu yarışı ben
Yaptım lan zaten.
Ya.
kazanacağım oğlum. Bu yarışı, bu yarışın kazananı bir tek kazanan var, o da EmirhanCTN.
Gel buraya gel.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi lan.
Ya da ya da ya da ben.
Ya da ya da ne ya da? Ya da sen mi? Oğlum sen bu yarışı kazanma ihtimalin yüzde sıfır.
Evet. Geliyorum oğlum, geliyorum, arkadan elmas motorlu arabayla
Aa!
Ya ben şöyle
geliyorum.
Aa!
gelirim şöyle bir.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bilirim, bilirim arkadan, bilemiyorum. Bilemedim. Tamam.
Allah!
Bindim. Ha, ikinciyim ben artık.
Lan arkama bindi. Sen her zaman ikinci olacaksın.
Ha.
Bir dakika. Aç şurayı. Allah! Kırdım valla. Bir dakika, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Adem. Otobüsünü birazcık patlattım. Bak, bak ne helal et yani. Bak ne helal et.
Bak bana bela alem.
Şurada oğlum ne olmuş senin otobüsüne? <laughs> Otobüsün O'su kalmamış arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle ilerleyeceğiz. Oğlum bu niye bu kadar kötü manevra alıyor bu araba? Araba güzel manevralar al. Şöyle bir dönüş sağlamamız lazım. Döndük, çok güzel.
Bas gitsin. İkinci olacağım.
Basıyorum. <laughs> Ahmet neredesin lan enayi?
Geliyorum lan.
<laughs> Geliyorum diyor da nerede belli değil ha.
Enayi. Şurayı da patlatalım. Aa, Allah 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 Allah. Lan.
Adem otobüs olmayanlar konuşmasın.
Bir dakika, nerede lan bu? Seni bir bulursam füze yağmuruna tutacağım Ahmet seni. Aha. Aha. Baba baba hile yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hayır hayır.
Lan <laughs> oraya oraya arabayı, vallahi oraya araba koyduğunu gördüm.
<laughs> Yanlış anlaşılan. Yanlış anlaşılan.
Gel gel.
Yanlış anlaşılan.
Gel lan gel. Gel. Adem, Adem al şu roketi. Adem hızlı. Al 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 al. Allah! Patla lan.
Nerede?
<laughs> Bas bas bas
Nerede? Nerede?
Sen.
bas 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 bas. Bin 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 bin.
Bas bas. <laughs> Hayır, bir, bir, dur, bileceğim. Bileceğim.
Bin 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 bin.
Kaç kaç kaç.
Allah.
Bin. Bir dakika.
Roket, roketin ismini, roketin ismini. Roket ya da.
Allah şunu. Hayır.
Ne yapacağım biliyorum.
Yes.
Ay bir dakika.
Geçtim.
Emirhan, diskalifiye ediyorum kendimi, uçmaya başlayacağım.
Önler.
Gel buraya.
Ne yapıyorsun? Oha. Oha manyağa bağladı.
Gel buraya.
Bir dakika.
Artık bu yarış değil, bu mesele. Bu mesele vatan meselesi.
Vatan meselesi bu.
Bazukanın ismi ne bazukanın?
Hadi hadi bas bas bas. Bas.
O elindeki bazukanın ismi ne?
Anlamaz.
Rocket launcher, rocket launcher. Vur şunu.
Tamam aldım aldım aldım, sakin ol.
Allah şunu Ahmet.
Aldım, göndereyim mi uzaya? Göndereyim mi uzaya?
Uzaya gönder, uzaya. Uzay. Oğlum bu böyle olmayacak.
Emirhan birinci olacağım. Aa, ne yapıyorsun?
Oo. Yallah Allah şunu.
<laughs>
Oho! Gönderdim. Gönderdim, arabasını çalacağım.
Koş koş koş, bas
Gel gel gel.
Hayır.
bas bas bas.
Basıyorum vallahi basıyorum.
Hadi dur, taktım taktım bas.
Çekil lan. Ahmet, Ahmet bittin oğlum sen.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Hayır gelemiyorum.
Bittin oğlum.
Hayvan.
Bittin oğlum sen. Bekle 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 bekle.
Oo ya. Ya şu an amacı da tamamen çıktı.
Bekle. Başka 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 bir yolu yok. Ahmet sen bittin oğlum. Seni uzaya göndermezsen benim adım da Emirhan değil. Neredesin lan? Neredesin?
Sen neredesin lan?
Aha gördüm oğlum seni.
Bak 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 burada çeviriyorum çeviriyorum.
Görüşürüz.
Allah.
<laughs> Uzaya gönderdim. Uzaya gönderdim arkadaşlar.
Emirhan sen de git.
Ne oluyor?
A, Git.
Ne yapıyorsun lan?
Gitme.
Sen git lan.
Aa!
<laughs> Adem'i de uzaya gönderdim arkadaşlar. Vallahi buradan yarışı bitireceğim. Bu yarış amacından tamamen çıktı. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bir dakika, nerede bitiş çizgisi? Nerede? Vallahi buldum arkadaşlar ve bitirdim. İşte bu. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın akşam beşte tekrar görüşürüz ve Geronimo.